Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Amazfit GTS 2E akıllı saatini yakından inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Kare ekran şeklinde olan cihazımızın kordonsuz haliyle boyu 42.8, genişliği 35.6, kalınlığı 9.8 mm'dir. Gövde ağırlığı ise 25 gramdır. Gövde malzemesinde alüminyum, 20 mm'lik değiştirilebilir kordon malzemesinde ise silikon kullanılmış. Alt tarafında sağlık ve spora dayalı sensörler de yer alıyor. Gerek ekran kalitesi gerek parlaklığı olsun oldukça hoş bir tasarıma sahip. Akıllı saatte zarifliği sevenler için oldukça tercih edilebilir bir model. 1,65 inç ekran boyutunda olup 348'e 442 piksel ekran çözünürlüğünde ve 341 ppi piksel yoğunluğunda bir AMOLED ekrana sahip. Camı da çizilmeye karşı dirençlidir. 7/24 kalp atış hızınızı ölçme, SpO2 monitörüyle gelen stres ölçümü ve uyku takibi, kalori takibi, kandaki oksijen seviyesini görmeniz mümkün. Ayrıca payı sağlık değerlendirme özelliğine sahip olup bu sayede gün boyu yaptığınız spor sonucunda kalp atış hızınıza yönelik belli bir skor oluşturarak sürekli kontrol edebiliyorsunuz. Sağlığına dikkat edenler için gayet güzel bir özellik olmuş. 5 ATM 50 metreye kadar su geçirmezlik özelliğiyle de yüzme gibi spor aktivitelerinde de rahatlıkla kullanabileceksiniz. Cihazımızı akıllı telefonlarınızdan da kontrol sağlayıp yönlendirebilirsiniz. Hem Android hem iOS'u destekleyen Zepp adında bir mobil uygulaması var. Bu uygulamayı Bluetooth aracılığı ile eşleştirerek saatle senkronize edilen adım, kalori, nabız durumu, uyku ve bahsettiğim diğer verilere dayalı kontroller sağlamanız da mümkün. Antrenman tarafına baktığımızda ise oldukça zengin olduğunu söyleyebilirim. Bisiklet, fitness, kardiyo, yürüyüş, koşu bandı, yüzme gibi spor dalları ile birlikte kayak, toplu oynanan sporlar, dış mekanda tırmanma, doğa yürüyüşleri, halat çekme gibi birçok spor dallarıyla da öne çıkmayı başarmış. Cihazın üzerinde bir GPS ve GLONASS bulunuyor. Bu sensörler sayesinde konum bazlı olarak haritalandırmanız da mümkün. Servis ve verdiği uygulama hizmetlerinde ise Bluetooth kulaklıkla eşleşmesi, SMS bildirimleri, uygulama bildirimleri, gelen çağrı yönetimi, etkinlik hatırlatıcısı, alarm gibi işlemlerinizi de yapabiliyorsunuz.
246 miliamperlik bir batarya kapasitesi var. Az kullanımda 14 gün, ortalama kullanımda ise 24 güne kadar kullanabiliyorsunuz. Akıllı saatimiz iOS ve Android işletim sistemli telefonlarla da uyum sağlayabiliyor. Siz de Amazfit GTS 2E akıllı saatine sahip olmak isterseniz sağda bulunan butona tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.